İyi bir lise kazanmanın en kolay yolu maydanooz nokta com.
Canlarım merhaba. Her ay olduğu gibi bu ayda sizin için çok güzel bir L G S ders çalışma programı, bir yol haritası hazırladım. Evet, L G S'ye üç ayımız kaldı. Dolayısıyla biraz hızlanmamız gerekiyor. Tempoyu bir tık daha artırmamız, artırmamız gereken bir noktadayız. Öncelikle şunu söylemeliyim. üç ay gerçekten çok uzun bir dönem. Kim için? Tempoyu artıran, yeni ve farklı çalışmalar yapan öğrenciler için çok uzun bir dönem. üç ay aynı zamanda da çok kısa bir dönem. Peki bu kimin için? Bu zamana kadarki alışkanlıkları aynı şekilde devam etmiş, bazı şeyleri aşamamış, örneğin teknolojiyi bırakamamış, uyku düzenini ayarlayamamış, nereden başlayacağı konusunda bir, e, ciddi manada sorunu varsa bu arkadaşlarımız için de tabii ki üç ay çok kısa bir zaman. Dolayısıyla zaman algısı kişiden kişiye farklılık arz ediyor. Ama kalan üç ayımızı gerçekten biraz sonra size detaylarını, e, anlatacağım program çerçevesinde değerlendirdiğimizde iyi bir yol alacağınızı, netlerinizin artmaya başladığını, istediğiniz puanlara yavaş yavaş yaklaştığınızda zaten fark etmiş olacaksınız. Mart ayındaki programımızın canlarım ana teması tamamlama ve hız üzerine. Yani bizim mottomuz, evet, Mart ayında, e, konularımızı hızlı bir şekilde tamamlayıp denemelerle nasıl hızlanırız, e, bu motto üzerine kurgulandı. Üç ayağımız var canlar programla ilgili. Birincisi konularda ilerleme adına programda detaylar var. İki, eski konuları unutmamak için bir tekrarımız var. Üçüncüsü de hız kazanmak için belli bir deneme rutinimizin olması gerekiyor. Hep söylediğimiz gibi özellikle, e, saatli programları bir tarafa bırakmamız gerekiyor. E, ve gerçeklikten uzak soru hedefleri koymadan ilerlememiz gerekiyor. Yani ben bir günde beş yüz soru veya haftada işte üç bin beş bin soru çözeceğim tarzında hareket etmememiz gerekiyor. En ideal program gerçekleştirilebilir olandır. Sizin işinize yarayandır. Sizi bir tık daha öteye taşıyan program en ideal, en gerçekçi programdır. Bu anlamda Maydanoz Çözdüm Seni L G S Mart programı, e, bu amaca, bu hedefe hizmet eden bir araç canlarım. Programı her zaman olduğu gibi bu videonun açıklamalar kısmında linkten indirebilirsiniz P D F'sini. Şimdi programa şöyle bir baktığımızda üst tarafta gün gün hangi dersten kaç soru çözeceğinizi yazmışız. Evet, işte burada dediğim gibi yani detaylarına da zaten vakıf olacaksınız. Üst tarafta hangi dersler var? Gün içerisinde nelere çalışacaksınız ve kaç soru çözeceksiniz? Bunu zaten bir önceki programlardan da biliyorsunuz. Bu programda farklı olan canlarım şu bölüm. Bu bölümde diyoruz ki Mart ayında dört haftamız var. Bu dört hafta içerisinde şurada derslerimiz var. Bizim e, örneğin Mart'ın ilk haftası matematikten, Türkçeden ve diğer derslerden hangi konuya çalışacaksın? Bunun adını bir yaz. Mesela ben E, matematikten işte doğrusal denklemler, işte veri analizine çalışacağım ikinci hafta gibi her hafta matematikten ne konusuna çalışacaksınız? Fende hangi konuya çalışacaksanız o konuları yazmanızı istiyoruz. Ne dedik? Bu dönem yani Mart ayı bizim konuları hızlı bir şekilde, kaliteli tabii bir şekilde bitirmemiz gereken bir dönem. O hafta yazmış olduğunuz konuyla ilgili üstteki soruları çözeceksiniz. Mesela ben matematikte veri analizini bu hafta çözmem gerekiyor, halletmem gerekiyor. Üste demişiz ki matematikten altmış soru. İşte bu altmış soruyu sen veri analizi ile ilgili çözeceksin. Her hafta, yani her gün matematikle ilgili o hafta içerisinde çözmeni istediğimiz soru sayısı aşağıda halletmek istediğin konuya yönelik olacaktır. Yani ben bir hafta içerisinde veri analizini belirledim. O hafta içerisinde matematik soru sayılarının tamamı veri analizinden olmalı. Ee, Türkçe'de aynı şekilde, fende ve diğer branşlarda da aynı şekilde ilerliyoruz. Tekrar ediyorum, amacımız konuları hızlı bir şekilde, kaliteli bir şekilde eritmek. Programda sadece farklılık şu. Her gün yirmi paragraf rutinimiz var. Artı yeni nesil matematik rutinimiz var. Bunları aynı şekilde devam ettireceğiz. Bu programımızın bir ayağı idi. İkinci ayak ne demiştik? Bu zamana kadar öğrenmiş olduğumuz konuları tekrar etmek adına bir araca ihtiyacımız var. Bunu da biliyorsunuz Şubat ayında başlatmıştık. Bölüm denemeleriyle yapacağız canlarım. Cumartesi günü üç ana ders başta olmak üzere bölüm denemesi yaparak, işte piyasada biliyorsunuz sarmal denemeleri var bu anlamda. E, pazartesi, e, cumartesi günü Türkçeden yirmi tane soru, işte matematik yirmi, fen yirmi olmak üzere deneme yaparak eski konularımızı da tekrar edeceğiz. Cumartesini de bu şekilde değerlendiriyoruz. Cumartesi öğleden sonra da meb çalışma fasikülü soruları vardı. Eğer halen de onları bitiremediyseniz öğleden sonra canlarım her hafta bir il olacak şekilde onları çözmenizde çok büyük fayda var. Bu da bizim e, çalışmamız, yani e, özellikle tekrar etmemiz anlamında çok işinize yarayacak olan bir araç. Programımızın ikinci ayağı da buydu. Eski konularımızı hatırlamak ve onları unutmamak üzerine idi. Üçüncüsü dedik ki hız kazanmanız için pratik yapmanız lazım. E, sınava artık adapte olmanız lazım. Süresiyle nereden başladığınız, hangi branş daha iyi başlarsanız daha iyi geliyor, kodlama şekliniz, bunu öğrenebilmeniz için rutin bir e, deneme sürecimizin olması gerekiyordu. Pazar günleri zaten her hafta olduğu gibi yine deneme sınavı koyduk arkadaşlar. Her hafta bizim mutlaka bir L G S deneme sınavı yapmamız gerekiyor. Normal standartlarda, yani gerçek sınav koşulları neyse süresiyle, e, formatıyla o şekilde bir deneme sınavı yapmamız gerekiyor. Bu anlamda her zaman dediğimiz gibi Maydanoz'dan her hafta e, analizli ve çözümlü deneme sınavı var. Oradan da istifade edebilirsiniz. Evet canlarım.
Mart ayı hızlanmamız gereken bir nokta. Gerçekten bu ayı eğer çok ciddi manada güzel değerlendirirsek ki burada yaklaşık şöyle bir bin beş yüz iki bine yakın soru var. Bu soruları söylediğimiz çerçevede çözdüğünüzde çok daha ilerlediğinizi, hedefinize gerçekten üç beş adım daha yaklaştığınızı fark edeceksiniz. Programlı çalışmanız verim adına çok önemli. Kafanıza göre takılmayın. Eski konuları tekrar edeceğim diye oralarda boğulmayın. Veya konuları öğreneceğim diye saatlerce video izleyip işte, e, o konuyu bir defterden başka bir de-, deftere geçerken saatlerce not tutmak, bu tip şeyleri lütfen bir tarafa bırakın. Bizim anlattığımız ders çalışma tekniği ve formatı doğrultusunda hareket ederek bu işi kolaylaştıralım. Evet canlarım, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik zihniniz açık, kaleminiz güçlü olsun. Kalın sağlıcakla.